Microsoft Teams'te nasıl oturum açacağız? Öğrenci bilgilerinizin sol üst kısımda bulunduğu şekilde olduğunu varsayalım. Oturum açmak için e-posta, telefon veya Skype yazan kısma öğrenci numaranızı giriyorsunuz. Sonrasında at ogrenci nokta ibu nokta edu nokta tr yani üniversitemizin size sağlamış olduğu kurumsal öğrenci e-posta adresiniz. İleri butonuna tıklıyoruz. İlk kez giriş yapan öğrenciler için şifre büyük harfle B, Bolu'nun B'si ve küçük harfle O, Ordu'nun O'su ve T C kimlik numarasının ilk sekiz hanesi. Yani bu örnekte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oturum aç butonuna tıkladığımızda ilk kez oturum açtığınızda size böyle bir ekran geliyor. Daha fazla bilgi gerekli diye. Bu hesabınızın güvenliğini sağlamak için bir yöntem seçmeniz gerekiyor. Varsayılan olarak Microsoft Authenticator uygulamasını öneriyor. Ancak farklı bir yöntem ayarlamak istiyorum diye seçerek telefon, e-posta veya güvenlik sorularını belirleyebilirsiniz. Bu işlemleri yaptıktan sonra Microsoft Teams'e girdiğimizde böyle bir ekranla karşılaşıyoruz. Buradan aldığımız derslerle ilgili ekipler kısmını sol kısımda bulunan bardan görebiliriz. Ekipler kısmına tıkladığınızda burada aldığınız derslerle ilgili ekiplere katılmış olmanız gerekiyor. Aldığınız derslerin ekip katılım linkleri öğretim elemanı tarafından Ü B S üzerinde paylaşılıyor olacak. Ü B S üzerinden bu linke nasıl erişeceğinize dair videoda ayrı bir video olarak, rehber olarak hazırlanacaktır.